Evet arkadaşlar, merhaba. Bakınız şimdi izleyeceğiniz balık türü şaka değil, gerçek. Yani bu balık öyle bir şekilde yaratılmış, vakum sistemiyle yaratılmış. Yani bunlar köpek balıklarına yapışarak onlarla gittikleri yere gidip yediklerinden kopan parçalar ile besleniyorlarmış. Böylelikle çok enerji sarf etmeden rızıkları kendilerine geliyor. Yani bu durumda Ya Hay, Ya Rezzak, Ya Bedi, Ya Allah Celle Celaluhu, Subhanallah, Allahu Ekber demekten insan kendini alamıyor. Şimdi bu balık türü, yani bu canlının hücreleri olsun, atomlar olsun, e, vakum sistemini nasıl bilecek? Nereden bilecek yani? Hücreler, atomlar e, vakumlu bir şekil almayı, yani bir canlıya yapışabilecek, bir duvara yapışabilecek, e, bir eşyaya yapışabilecek bir şekle gelmeyi hücreler, atomlar nasıl bilecek? Nereden bilecek? Şöyle görelim bakın. Bakın. Evet. Bakın duvara yapıştı. Gemiden. Heh. Evet, yani bu balık bu şekle nasıl geldi? Yani hücreler, atomlar bu işi bilebilir mi? Yani vakumlu bir şekil alıp bir canlıya yapışabilecek bir hale hücreler böyle bir tasarım, yani böyle zekice bir forma, böyle bir e, zekice tasarıma, böyle zekice bir şekle kendi başlarına e, böyle bir şekli bulabilir mi? Bu çok zekice yani. Çok zekice bir canlıya yapışıp bu canlının rızkıyla rızıklanmak. Yani bu vakum sistemini hücreler, atomlar bilemez. Bu çok zekice bir tasarım. E, bu zekice tasarımın sahibi Yüce Allah'tan başkası olamaz. Ne mutlu aklını kullanabilen ve Rabbine şükredebilen, nankörlük etmeyen kullara. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.